Dostlar merhaba. Bugün yine size popüler moleküllerden bir tanesinden bahsedeceğim. Melatonin. Melatonin epifiz bezinden salınan, genelde uyku uyanıklık dengemizi sağlayan, uyku modülatörü olarak bilinen ve genelde de uyku problemlerinde kullanılan bir hormon. Normalde epifiz bezinden gece 10-11 ila sabah 4-5 arasında maksimum olarak salgılanıyor. Peki sadece uyku mu melatonin? Melatonin ile ilgili yapılmış çalışmalara bir göz atmak istersek, tabii öncelikle uyku ile ilgili çalışmalar var. Uykuya geçiş süresi ve uyku zamanını artırdığına dair birçok çalışma var. Özellikle depresyon, otizm, şizofreni, gelişim geriliği gibi problemlere bağlı uyku bozukluklarında melatoninin hem uykuya geçiş süresini kısalttığı hem uyku kalitesini artırdığı gösterilmiş. Bir diğer yaygın kullanım alanı jet lag dediğimiz uzak ülkelere seyahatte ortaya çıkan uyku bozuklukları. Jet lag'da melatonin o kadar etkili ki hatta her 10 kişiden 9'unda jet lag semptomlarını baskıladığı gösterilmiş. Melatonini meşhur eden çalışmalardan bir diğeri kanser alanındaki çalışmalar. Melatonin özellikle gece çalışanlarda, hemşireler, sağlık memurları, doktorlar gibi bazı kanser türlerinin daha fazla görülmesi, gözleri görmeyenler yani amalarda kanserin sıklığının daha az olmasıyla beraber kanserle ilgili melatonin çalışmaları var ve melatonin çalışmalarında özellikle bazı kanser türlerinde hem tümör çapını azalttığı melatoninin hem de hastaların yaşam süresini uzalttığına dair çalışmalar mevcut. Melatoninin bunlar haricinde tansiyon regülasyonu yani tansiyon düzenleyicisi olarak çalıştığı, migren hastalarında ağrıları azalttığı, bayanlarda adet ağrılarını azalttığı, adet düzensizliğinde tedavi edici rolü olabileceği, çene eklemi ağrılarında, kas romatizması dediğimiz fibromiyalji ağrılarında, reflüye bağlı göğüs ağrılarında, irritable bağırsak sendromu dediğimiz bağırsağın bir takım problemleriyle, karın ağrısı içinde olan bir takım problemleriyle giden hastalıkta karın ağrılarını azalttığı gösterilmiş. Onun haricinde cerrahi öncesinde endişe giderici olarak melatonin kullanıldığında kişilerin endişelerinin azaldığı gösterilmiş. Hatta öyle ki bizim yaygın kullandığımız midazolam dediğimiz yeşil reçeteyle de satılan bir ilaçla karşılaştırıldığında hemen hemen aynı etkilere sahip olduğu gösterilmiş. Bundan başka metabolik sendrom hastalarında hem kolesterol dengesinde hem de kan basıncını azaltarak metabolik sendrom hastalarında melatoninin faydalı olabileceği gösterilmiş.
Özellikle bayanlarda kemik erimesi probleminde ve özellikle omurgadaki kemiklerde erimeyi bir miktar azalttığı gösterilmiş. Bundan başka huzursuz bacak hastalığındaki problemlerde, mevsimsel depresyon problemlerinde, sigara, alkol, uyuşturucu gibi madde bırakılırken ortaya çıkan yoksunluk sendromlarının tedavisinde ve hatta tinnitus yani kulak çınlaması hastalarında uyku öncesi alınan melatoninde tinnitus semptomları yani tinnitus bulgularının baskılandığı gösterilmiş. Bütün bu saydığım özelliklerin yanında melatonin bilinen çok ciddi bir antioksidan, iyi bir antiinflamatuar, kuvvetli bir anti-aging ve immün modülatör yani bağışıklık düzenleyici. Bu ne demek? Bu şu demek, melatonin vücuttaki tüm hücrelerde hem inflamasyon yani yangıyı önlüyor, hem paslanma yani oksidasyonu önlüyor, hem yaşlanma, aging önleyerek anti-aging etkili ve hücrelerin bağışıklığını artırıyor. Yani immün modülatör. Bu bağlamda da koronavirüs hastalarında hem koronavirüse yakalanmama, hem koronavirüste hastaneye yatmada azalma, hem hastaneye yatan hastalarda yoğun bakıma yatışı azaltmada, hem solunum cihazına bağlanmada gibi parametreleri azalttığı gösterilmiş melatoninin. Peki melatonin neden eksik? Çünkü dediğim gibi melatonin karanlık hormonu ve maalesef bizim yüzyıllar öncesi atalarımıza baktığımızda uyku uyanıklık dengemiz değişti. Şöyle düşünelim, vücutta iki tane hormon var. Kortizol, melatonin. Kortizol bizim dikkatli olmamızı, stresli olmamızı, endişeli olmamızı, yani vahşi hayatta gibi düşündüğümüzde vahşi hayatta hayatta kalabilmek için tutunmamızı sağlayan bir hormon. Melatonin ise bizim rahat olmamızı, huzurlu olmamızı, anda olmamızı, mutlu olmamızı sağlayan bir hormon. Yani gündüz sabah kalktığımızda, tarlaya gittiğimizde, avlanmaya gittiğimizde, suyla ilgili uğraştığımızda kortizol salgılanması gerekiyor. Gece de eve geldiğimizde rahatlık, dinginlik, huzur, sakinlik için melatonin salgılanması gerekiyor. Ama maalesef biz modern çağda bunu bozduk. Hele şu koronavirüs döneminde gece 2'lere, 3'lere, 4'lere kadar ayakta kaldığımız için ve melatoninin en çok salgılandığı 10 ila sabah 4 arası saatlerde ayakta kaldığımız için melatonin hormonumuz azaldı ve bunun yerine kortizol hormonu artmaya başladı. Ve kortizol hormonu artmasıyla beraber sanki biz gündüz avlanıyormuşuz, tarlada çalışıyormuşuz, suyla uğraşıyormuşuz, zorlu durumlarla mücadele ediyormuşuz gibi gece kortizol etkisiyle problemlerle baş başa kalıyoruz. O zaman nasıl artıralım melatonini? Birincisi uyku düzenimizi sağlamamız gerekiyor. İkincisi gün içinde ışık altında dışarıda olarak egzersiz yaparak vücudun uyku ihtiyacını artırmamız gerekiyor. Üçüncüsü akşam olunca ışıklardan kaçınmamız gerekiyor.
Eğer kaçınamıyorsak, yani televizyondu, telefondu, bilgisayardı, tabletlerde, hayatımız içinde eğer kaçınamıyorsak en azından bu cihazlarda mavi ışık filtreleri kullanmamız gerekiyor. Uyuduğumuz zaman karanlık bir ortamda uyumamız gerekiyor ve melatonin öncülü olan triptofandan zengin bazı besinlerle beslenebiliriz. Genelde vişne, kiraz gibi, yani çeri grubu dediğimiz gıdalar triptofandan zengin beslenme olanağı sağlıyorlar bize. Ve ama maalesef tabii ki bunları yapamadığımız için melatonini dışarıdan almamız gerekiyor. Peki nasıl alabiliriz? Kapsül formda alabiliriz. Mesela benim kullandığım formlardan bir tanesi burada. Kapsül olarak alabiliriz. Dilaltı olarak alabiliriz tabletlerini. Dilaltı sıvı olarak alabiliriz. Veya yavaş salınan bantlar var şöyle. Ki ben son dönemde çok sık kullandığım ürünlerden bir tanesi bu yavaş salınan bantlar. Yavaş salınan bantlar şeklinde alabiliriz. Ve uykudan yarım saat 45 dakika öncesinde ister kapsül olsun, ister dilaltı formu olsun, ister dilaltı sıvı olsun, isterse yavaş salınan bantlar olsun. Bu bantları uykudan 30-45 veya 1 saat öncesinde almak gerekiyor. Ve böylelikle hem antioksidan, hem anti-aging, hem anti-inflamatuar, hem immün modülatör faydalarından melatoninin yararlanabiliyoruz. Ve tabii ki her şeyden önce en iyisi az önce bahsettiğim şekilde doğal yolla epifizden bu hormonu salgılatmak gerekiyor. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa bu videonun altına yazabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım. Şifanız olsun. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve iyi insanlara tavsiye etmeyi unutmayınız. İyi günler, selamlar.